Oturumumuzun üçüncü sunumu için Dursun Bey'den tekrar dinleyeceğimiz önemli bir başka konu var. İklim değişikliği ve kentsel su yönetimindeki darboğazlar. Zamanınızı hiç çalmayayım Dursun Bey. O yüzden sözü size bırakıyorum. Buyurun. Sesiniz açık değil Dursun Bey.
Şimdi açtım. Şu anda duyuluyor olması lazım. Ergin Hocam teşekkürler. Gerçekten güzel, benim için de çok öğretici bir sunum oldu. Ee, çünkü e, daha önce konuştuğum, yaptığım sunum ve şu anda yapacağım sunum da e, iklim değişikliği etkilerine tabii ki sizin e, ifade ettiğiniz gibi tarihsel perspektif değil, biraz daha kısa dönemli e, bakacak olan e, bir sunumdu. Şimdi yine kentsel su yönetimi açısından iklim değişikliğine e, bakalım hep beraber. E, Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nden, D S İ Genel Müdürlüğü'nden arkadaşların da şu anda bizi izlediklerini biliyorum. E, katılımcılar arasında onlar da varlar. Önemli. E, çünkü bu dönemde şu anda e, bir su şurası gerçekleştiriliyor ve altı ay içerisinde bitecek ve daha sonra da su kanununun mecliste e, tartışılıp e, yasalaşması, taslağın yasalaşması bekleniyor. O anlamda da aslında bütün enerjimizi büyük oranda Türkiye'nin gerçekten ihtiyacı olan bir su kanunu ve ihtiyaçlarını kapsayan bir su kanununa vermesi lazım diye düşünüyorum ve o boyutta da bazı önerilerim olacak. İklim değişikliği su politikalarını etkiliyor. Ee, yani suyun politik bir konu olmasında etkili olduğu gibi küresel su politikalarını da değiştiriyor aynı zamanda. Yenilikçi arayışlara da neden oluyor. Ben mevcut durumu e, kentsel kentlere komşu havzalardan artan su tahsisini analizini, e, akıllı su yönetimi ve adaptif, uyarlanabilir su yönetimi ihtiyacını ve İstanbul örneğini vereceğim. Onun için biraz hızlı gitmek istiyorum. Yani bunu, bu verileri e, S U E'nin mukayeseli değerlendirme çalışmasından aldım. Yani Türkiye'nin çok büyük bir bölümü aslında su ve kanalizasyon hizmetlerinin verdiği e, su, e, büyük şehirlerin su ve kanalizasyon genel müdürlüklerinin verdiği e, hizmeti alıyorlar. E, altmış dört milyon nüfustu bu iki bin on sekiz yılında. E, önemli bir rakam. Bunun için bu e, su yönetimi genel müdürlüklerinin yasasının değişmesi gerektiğine inanıyoruz biz. E, da, su, özür dilerim. E, Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüklerinin yasasının, bunu da görüş olarak Su Politikaları Derneği'nin görüşü olarak ilettik. Zaten bir çalışma var. Geçen sene burada ilk toplantı yapıldı. Çünkü bu altyapı önümüzdeki dönemde iklim değişikliği etkisini ve nüfus etkisini, kirlilik etkisini taşıyamaz. Net olarak bunu söylüyoruz.
E, çünkü e, birazdan sizle paylaşmaya çalışacağım. Bir de iki bin on dört yılında biliyorsunuz otuz büyük şehire on altı bin köy, bin beş yüz seksen üç belde dahil oldu. E, bu, bu kolay taşınacak bir durum değil. Yani e, bütün bu e, değişiklikler gerçekleşirken e, sizin e, büyük şehirlerin su ve kanalizasyon e, genel müdürlükleri, idarelerinin ekonomik, teknolojik, e, <clears throat> bilim, e, kurumsal ve aynı zamanda e, nitelikli personel açısından altyapısını, altyapısını mutlaka desteklemeniz gerekiyor. Çünkü bakın ortalama e, gelir gider karşılama oranına bakalım. Bazı belediyelerimizde, büyükşehir belediyelerimizde e, gelir gider karşılama oranı altmışa kadar düşüyor. Yani o zaman bu aradaki fark nereden karşılanıyor? O soru geliyor aklımıza. Yani bazı belediyelerimizde de gelirler giderlerin üstüne çıkıyor. E, yani burada e, çünkü su yönetimi veya kanalizasyon dinamik bir iş. Yani siz bir dönem bırakalım, biz daha sonra tekrar başlarız diyemiyorsunuz. Onun için bu önemli. Yatırımlar da önemli önümüzdeki döneme ama S U E N'in raporuna dikkatlice baktığımızda hani ortalama yüzde otuz dokuz bütçe giderleri içerisindeki payıyla bu yatırımların yani geleceği, gelecekteki bazı riskleri, bazı tehlikelerin riske dönüşmesini engelleyemeyeceğinden endişe ediyoruz bizler. Çünkü bakın bazı belediyeler, büyükşehir belediyeleri sadece bütçe giderlerinin yüzde onunu yatırıma ayırıyorlar. E, biliyorsunuz ortalama Türkiye genelinde yani yüzde ellisini daha musluğa gelmeden ortalama olarak kaybediyoruz. İşte bir de bir harita var önümüzde. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün yaptığı çok değerli çalışmalar var. iki bin on yılından beri Türkiye'nin bütün havzalarında iklim değişikliği, e, kuraklık ve e, işte su tahsis e, benzeri gibi birçok e, boyutta inceliyor ve bunlar için havza ölçeğinde planlama raporları çıkarttırıyor. Bunları kontrol ediyor, yönetiyor. E, burada da iki bin on altı yılındaki işte daha birçok veri var ama sadece bununla geçiştireyim. Gördüğünüz gibi bizim büyük şehirlerimizin çok büyük bir bölümünü de iklim değişikliği riski havza bazında su açığı olacağı görülüyor. Bu su açığı sağ alttaki haritada iki bin on altı yılında Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı işte iklim değişikliğinin su kaynakları üzerindeki etkisi raporunda yer alıyor. Peki belediyeler hiç hazırlık yapmıyor mu? Hayır, yapıyorlar. İşte mevcut durumda bu. Altı Büyükşehir Belediyesi iklim değişikliğine uyum çalışmaları e, kapsamında hazırlıklarını yapıyorlar ama bunların sadece belediyelere bırakılmaması, merkezi hükümetten de destek alması gerektiğini E, biliyoruz. Bu açıdan topyekün bir bakış açısına, bütüncül bir çalışma anlayışına ihtiyacımız var. E, metropollere su temini ilk önce en yakın kaynaktan getirelim diye başladı ama daha sonra havzalar arası su transferine dönüştü. İşte İstanbul nereden bulursa oradan suyunu getirmeye başladı. İzmir, Manisa'nın suyunun önemli bir bölümünü Manisa e, ilinin sınırları içerisinde olan suyun diye değiştireyim e, bir bölümünü. Ankara ise işte yani iyi ki e, Batı Karadeniz diye bir havzamız var. Yani hem Ankara hem İstanbul oraya büyük oran bütün e, hatları bağlamış durumdalar. Ya oradan su gelmeyecek olsa her iki kentimizin de e, su kaynakları açısından durumu vahimleşecek diye e, görüyoruz. Yine bazı e, illerimizde havzalar arası su transferinin devam ettiğini görüyoruz. Su yasasında, yeni su yasası taslağında havzalar arası su transferi konusu önemli bir yer alıyor. Daha önce Bakanlar Kurulu kararına bağlıydı ama şimdi Su Üst Kurulu kararına bağlı olacağı taslakta yer alıyor. Bence çok dikkat edilmesi gereken bir husus. Bunu da biz de Su Şurası'nın bir üyesiyiz. Bunu da oralarda e, yazılı olarak dile getireceğiz görüş ve önerilerimiz açısından. Çünkü bakın bu burada bir risk daha var. Havza planları bu su tahsislerinden, e, bu su transferler daha doğrusu tahsis, tahsis olmadı diye düşünüyorum. Yani yine bir tahsis var tabii ki, D S İ Genel Müdürlüğü'nden alınan bir tahsis var ama e, yani e, transfer büyük oranda bu transferler e, havza su yönetim planlarından önce yapıldı. Yani birçok planı da e, bu hızla gelişen, artan transferlerin de e, yeniden belki dikkate alması, incelemesi e, gerekiyor. Yani bazı master planlarında, büyük şehirlerinde e, daha uzak mesafelerden su getirme alternatifi var. Bu arz yönetiminden bir an önce uzaklaşmalıyız. Arz ve talebi birlikte yönetmeye çalışmalıyız. Talep yönetimi artık Türkiye'nin olmazsa olmazı haline geldi. Bir de e, şimdi e, yani izleyen hocalarımız gayet iyi bilirler. Türkiye'de bir e, su çekiminde görünmeyen bir artış da var. O da yeraltı suları. İşte Türkiye'nin e, büyük şehirlerinin büyük bölümünün e, yüzde ellisinin çektiği suyun yüzde ellisi yeraltı sularından geliyor. O anlamda yeraltı suları çekildiği zaman seviye düşüyor ama biz onu göremiyoruz. Göremediğimiz için de belki gözden ırak, gönülden ırak kalıyorlar. Ama çok riskli bir duruma doğru hızla ilerliyoruz. Mehmet Hocam da bununla ilgili olarak e, mutlaka bir şeyler söyleyecektir. Çünkü yeraltı sularımız en stratejik su kaynaklarımız. Önümüzdeki dönemde belirsizlik yönetimi e, ve iklim değişikliği senaryolarıyla entegre bir risk analizine ihtiyacımız var. Bunu her geçen gün bize gösteriyor. İklim değişikliğinin öne çıkardığı bu hususlarda dikkatli olmamız lazım. E, ve kentlerimizin fiziksel ve sosyal altyapı dirençlerini arttırmamız lazım. Akıllı su, akıllı şehirler, akıllı yönetim ve aynı zamanda uyarlanabilir yönetimi önümüzdeki dönem için öneriyoruz. Katılımcı, teknolojik altyapılı ve vizyoner disiplinler arası eğitimli insan kaynağını e, onu yetiştirmeye esas alan bir anlayışla ve onları istihdam etmeye esas alan bir anlayışla suyumuzu yönetmek durumundayız diye düşünüyoruz. Yenilikçi kentsel su yönetim politikaları katılımcı, adaptif, uyumlaştırılmış, daha küçük ölçeklerde döngüsel, amacına uygun kalitedeki suyu kullanmayı önceleyen, suyun tüketilmeden kullanılmasını yaygınlaştırmaya çalışan, esnekliği ve baş edebilirliği, yani resilience'ı böyle çevirmişti İstanbul'daki sempozyumda bir hocamız. Esnekliği ve baş edebilirliği birlikte amaçlayan bir su yönetimi politikasına ihtiyacımız var. Tasarruflu kullan ve tekrar kullana kadar e, uzayan bir süreç bu. İstanbul'a birkaç e, cümleyle değinmek istiyorum. İstanbul önümüzdeki dönemde belli bir e, su temini konusunda riski Melen Barajı'ndan bağımsız olarak yaşayabilecek bir kent olarak düşünüyoruz. Melen Barajı e, bir tabii talihsizlik yaşadı. E, e, o yapılsa bile İstanbul'da e, kaynaklar Asya yakasında e, nüfus ile nüfus ise nüfus artışı ise e, Avrupa yakasında halihazırda Melen'den e, Asya yakasına toplam bir milyon yüz bin metreküp e, su basıyoruz uzun zamandır. Şunu da belirteyim, Melen sistemi e, İstanbul'un son e, karşılaştığı üç kurak periyotta gerçekten çok önemli bir rol oynadı. İyi ki o sistem üç boruyu da tamamlayacak şekilde yapılmış. Her ne kadar barajı şu anda işlev dışı olsa bile. Barajda bazı çatlaklar tespit edildi. Aslında geçen sene devreye girip dolması gerekiyordu. Gövdedeki bu çatlaklar barajın devreye girmesini, suyun dolmasını ve İstanbul'un su biriktirme kapasitesinin iki katına çıkmasını şimdilik engelledi. Ama bu barajdan da bağımsız olarak konuşuyorum. Yine bu gördüğünüz İstanbul kanalı geçenlerde imar planı da açıklandı ve yerleşim bölgeleri yaklaşık önümüzdeki dönemde bir buçuk milyona yakın bir nüfusun orada istihdam edilebileceğini, orada yaşayabileceğini ortaya koyuyor. Yine artıyor bölgede, o bölgedeki nüfus ve biz hala Melen Barajı bitene kadar Melen regülatöründen aldığımız suyu yaklaşık üç yüz metre pompajla bir milyon yüz bin metreküpü yüz seksen dokuz kilometreye taşımak zorunda kalacağız. Buradan ilk e, pompaj yüz doksan altı metre, diğeri de buradan Cumhuriyet Arıtma'dan doksan altı metre, üç yüz metre pompajla bir milyondan fazla e, günlük metreküp, bir milyon metreküpten fazla bir suyun taşınması gerçekten e, maliyet olarak hiç e, kolay karşılanabilir bir durum olmayacak. O nedenle Melen Barajı'nın bir an önce bitirilmesinde fayda var. Ama buna e, karşılık İstanbul Su Yönetimi yine bazı bölgelerde yeni çalışmalar yap-, yaptı. E, bu çalışmaların çoğuna bakıyoruz. Yine kaynak e, Avrupa yakasında değil Asya yakasında görülüyor. E, o zaman Asya yakasında e, kaynak var, Avrupa yakasında artan bir ta-, su talebi var ve sürekli olarak bunun Asya yakasından karşılaşmasına yönelik su politikamızı devam ettirecek miyiz? Bu sürdürülebilir mi diye bir soru geliyor, geliyor aklımıza. Bu konuyla ilgili olarak İstanbul su yönetim anlayışını, bu paradigmayı mutlaka değiştirmeli. Peki ne yapmalı?
Yani su ekosistemleri konu, korunmalı, su kurumlarının hafızaları korunmalı. Bunu çok önemsiyoruz. Ne geliştirmeli? Stratejik hedef geliştirmek zorundayız. S T K'larla işbirliğini, güçlü bir veri toplama ve bilgi işlem ağını ve su yönetimi ve su kullanım bilincini geliştirmek zorundayız. Bunun nedeni bizce çok açık. Biz Su Politikaları Derneği olarak su yönetiminde günü kurtarma anlayışından hızla uzaklaşmalıyız diyoruz. Çünkü günü kurtarma anlayışı genellikle geleceği kaybeder. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Dursun Bey. Bu kadar aslında kapsamlı bir sunumu zamanında tamamladığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Böylece belki de sorulara ve tartışmalara olanak tanımış olacağız. Canlı soru da alabiliriz. Ancak izin verirseniz ben bir önceliği kullanabilir miyim?
Tabii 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 ne demek.
Dursun Bey'in güzel sunumunda değindiği çok önemli noktalar oldu gerçekten. Hızlı bir sunumda bu hızlıca geçildiği için önemli kaybetmiş değil hiçbir cümle. Ama şuna katılıyorum ve siz hani soru olarak sordunuz ama bizim de yaptığımız çalışmalara baktığımız zaman e, kentsel su yönetimi e, sürdürülebilir mi? E, bizce bu kentleşme politikasıyla sürdürülemez gibi. Bizim sonucumuz bu hakikaten. E, kentleşme politikalarını da belki de gözden geçirmek gerekecek bu anlamda. Siz bu konuda ne dersiniz? Birinci şeyim o olacak. İkincisi, yeraltı suları e, evet gönülden e, uzak, halen öyle ve bunun önemi, stratejik önemi halen kavranmış değil gibi geliyor. Katılıyorum size. E, düşünün ki e, su yasasında e, verdiğimiz bütün görüşlerimize bakın, tanımlardan itibaren aslında bazı hatalar başlıyor. Bu hataların birincisi emniyetli verim kavramıdır. Faydalı ihtiyaç kavramına dikkat edilmesi gerekiyor. İkincisi, yüzey suyu, yeraltı suyu ayrımında halen kaynaklar, pınarlar yüzey suyu olarak görülüyor. Bunu bir türlü düzelttiremedik. Yani tanımlar önemlidir. Tanımlardan itibaren çünkü e, düşünceler gelişir. E, aslında kaynak dediğimiz şey bir doğal kuyudur. Yeraltı suyunu yüzeye ulaştıran bir yapıdır. Dolayısıyla siz kuyuyu eğer kuyuda gördüğünüz suyu yüzeyde gördüğünüz diye yüzey suyu görüyorsanız, suyu su kaynakları yönetimini doğru kurgulamazsanız suyu, su yönetimini başarıyla yapamazsınız. Önce su kaynaklarını doğru yönetimi teknik bir konudur bu ama su yönetimi çok daha kapsamlıdır. Ama dayanması gereken şey su kaynakları yönetimidir. Bu konuda ciddi şeylerimiz, eksiklerimiz olduğuna katılıyorum. Ee, ve son olarak da bu resilience'ı biz Türkçeleştirirken baş edilebilirlik de sanıyorum. Evet, yani olabilir ama şöyle biz düşünüyoruz. Sisteme bir baskı yaptığınız zaman, bir etki yarattığınız zaman sistemin yeniden toparlanması. Bir yumruk yediniz, ne kadar kısa sürede toparlanıyorsunuz. Aslında onu ifade eden bir terim ve esneklikte gerçekten sistemler açısından önemli.
E, bu kentleşme politikalarında da bir hızlıca değindiniz ama e, bir cümle daha kurarsanız mutlu olurum. Bu su yönetimi, e, kentsel su yönetiminin temelinde kentleşme politikaları da zorunlu gibi geliyor. Her yoğunlaşmadan sonra suyu oraya getirmek ciddi bir problem ve sürdürülemez. Sizin de dediğiniz gibi veya ima ettiğiniz gibi diyeyim. Ne dersiniz Dursun Bey?
Evet, çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde e, hemen ben de katkıda bulunayım. Tabii ki doğru. Yani şimdi siz bir alanı açıyorsunuz, sürekli olarak o alana bir yerlerden havzalar arası su taşımaya çalışıyorsunuz. Kentleşme dediğiniz şey sadece insanlara barınma imkanı ta- sağlamak ve onları taşımak değil ki. E, yani onlara o kapıları açmak değil ki. Kent dediğimiz, bakın bunu biz e, Su Politikaları Derneği'nin işte bundan e, iki, bir önceki e, şeyinde ele aldık. E, webinarında ele aldık. Uluslararası tanınırlığı olan uzmanları davet ettik ve yirmi birinci yüzyılın kentlerini konuştuk. Çünkü yirmi birinci yüzyılın kentleri artık önümüzdeki dönemde e, çok büyük oranda bu geçmişte yapılan e, plansızlık, plansız gelişmenin riskini yaşayacaklar. Onları teknolojiyle düzeltmeye çalışacağız ama ben çok yani başarılı, kısa zamanda başarılı olabileceğimizi e, çok öngöremiyorum. Çünkü risk şey devam ediyor. Yani artış devam ediyor. Mesela şu anda dünya kentlerinde, metropollerde, kentlerde yaşayan nüfus yüzde elli iken bunun iki bin elli yılında yüzde yetmişe çıkacağı söyleniyor. E yani bu durum başka bir takım sosyolojik, sosyopolitik, sosyoekonomik birçok nedene, birçok konuya neden olacak. Bakın belediye başkanlarının son dönemde hepimizin dikkatinden kaçmadığını düşündüğüm bir takım öneriler oldu. Biz kenti beslemek için adayız dediler.
Evet.
Yani aslına bakarsanız belediyeler kendi Tarım Bakanlığı'nı kurmaya çalışıyorlar. İzmir'de de bu anlamda bazı gelişmeler var biliyorsunuz. E bu durum tabii ki işte birçok şeyin bir araya birbirine girmesine neden olacak Mehmet Hocam.
Ankara'da. Evet.
Yani e, öncelikle yani sorunun e, çözüm noktası e, sonuçlarından e, yola çıkarak bulunamaz. Sebepleri üzerinden analiz edilmesi gerekiyor.
Teşekkür ederim. Ee, Şükran Hocam, e, chatten sanıyorum sorular var.
Evet.
Onları da okuyabilirsek lütfen.
Ee, Umut Taha Çapanoğlu'nun şöyle bir e, sorusu var Dursun Bey'e. Hocam çok teşekkürler bu bilgiler için. Kanal İstanbul'un İstanbul'un tatlı su ve kullanım suyuna etkisi ne kadar dramatik olabilir? Mevcut ÇED raporu doğrultusunda demiş.
Yani onu işte hemen hepimiz artık biliyoruz. Sazlıdere Barajı ortadan kalkacak, bazı e, arıtma tesisleri ortadan kalkacak. Ben detaya girmek istemedim. Ancak e, yani şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Mevcut durumda tabii ki İstanbul e, ÇED raporu, D S İ'nin görüşleri doğrultusunda Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü de bu konuda çok e, e, çok detaylı bir görüş verdi ve e, su kaynakları açısından çok büyük riskler taşıyabileceğini ifade etti. E, ama e, yani siyasi irade konuyla ilgili olarak e, Süreci tamamlamak istediğinde ben o olay gerçekleştiğinde e, yani yapılıp yapılmaması konusundaki e, değerlendirmelerden bağımsız olarak e, İstanbul'un e, İstanbul e, Batı'nın İstanbul Doğu'nun suyuna daha çok ihtiyaç duyacağını ve bunun da sürdürülebilir olmayacağını, bugünden itibaren İstanbul'un su yönetim anlayışının sürdürülebilirliği çok dikkate alarak talep yönetimine geçmesi gerekti. Bu talep yönetiminde de özellikle öncelikle mevcudu en iyi kullanmaya yönelik bir çaba ve çalışmayla başlaması gerektiğini iddia ediyorum. Çünkü e, açıkça belli ki yetmiş milyon metreküp civarındaki bir e, şey e, bölgede İstanbul Kanalı'nın yapılmasıyla ortadan kalkacak yeraltı sularının e, riskli bir şekilde çekimi ve kirletilmesi de bunun yanında e, bazı sorunlardan bir tanesi diye değerlendiriliyor.
Teşekkür ederiz. E, hocam bir diğer soruyu vaktimiz varsa onu da
Var, var, var. Bir kahve arası var zaten. O yüzden kullanabileceğimizi düşünüyorum ama yine de okuyalım lütfen.
Tamam. E, Ayşegül Çetin'in şöyle bir sorusu var. Dursun Hocama çok teşekkür ederim. Kentlerin altındaki akiferlerdeki sular içme suyu amaçlı kullanılamıyor. Bu bölgeleri enerji açısından değerlendirmek mümkün olabilir mi? Bu konudaki görüşlerinizi almak isterim. Isı enerjisi depolama, açık sistem ısı pompası gibi diye e, parantez içinde belirtmiş.
Yani işte ya burada e, enerji amaçlı kullanılabilmesi için ya bütün bunların hepsini arkadaşlarımız gayet iyi bilir. Bir planlama yapmanız gerekiyor. Sizin mevcut suyunuz yer üstünde yer altında. Demin Mehmet Hoca söyledi. Yani bütün bunları siz e, sadece enerji için değil, o bölgede ihtiyaç duyduğunuz ne? Hangi anlamda sizin bir gelişme planınız var? Bu gelişme planlarına en uygun bitki deseni, en uygun e, su yönetim şekli nedir? Bütün bunları dikkate alarak e, çok disiplinli, çoklu disiplinli bakış açısıyla değerlendirmemiz lazım. Bazı yerlerde işte işte yeraltı suları barajı yapıyoruz şimdi. Yani bu bunların yeraltı suları, yer altında toplanacak olan suyun kullanımı konusunu, e, e, nerede kullanılacak konusunu, nerede e, yararlanacağı konusunu planlamaya dahil etmeden istediğiniz kadar gölet baraj yapın. Bu daha sonra verimli olarak geriye dönüşü çok zor olan bir e, karar olacaktır. Biz hep bunlardan bahsettik. Su yönetimi bizatihi dinamik planlama işidir. Aynı zamanda bunun ister enerji, ister tarım, ister sanayi için kullanılması da bu dinamik planlamanın havza ölçeğinde bütün taraflarla şeffaf bir şekilde yapılmasını gerekli kılar.
Peki, teşekkürler. Hocam bir diğer soruyu da okuyayım isterseniz izninizle.
Son soru olarak alalım.
Evet, e, Miktat Özmen, D S Jeoteknik Hizmetler ve Yeraltı Dairesi Başkan Yardımcısı.
Dursun Bey'e sunumundan dolayı teşekkür ederim. Benim su, e, sorum şu olacak. Suyun evlerde ve sanayide kullanım şeklini değiştirmek gerekiyor mu? Örnek lavabo, mutfak ve banyolarda kullanılan su ile içme suyunun birbirinden ayrı sular olmalı diye bir.
Evet, bunu değiştirmemiz gerekiyor ama bunu tekil olarak ele almamız değil. Bunu suyun e, yönetim anlayışı içerisinde diğerleriyle birlikte ele almamız lazım. Zaten bazı e, kentlerde bu başladı. İşte Ankara Gölbaşı, İstanbul'da bin metrekarenin üzerindeki bir takım e, yeni yapılarda e, yağmur suyunun toplanması ve bunun gri su olarak kullanılabilmesi e, bir e, şey olarak getirildi. E, ama e, bizim iddiamız şu, bununla birlikte bu talep yönetiminin sadece bir bölümüdür. Talep yönetiminde e, sizin su arzınızı verimli kılmak, su talebini, e, suyun kullanımını verimli kılmak diye iki ayak vardır. Burada bu suyun talebini, e, suyun kullanımını verimli kılmak açısından bir yöntem. Aynı zamanda su arzında da e, verimliliği göz ardı edemezsiniz. Yani özetle şunu söylüyorum. Türkiye kentleri sunumunda yaptığım, getirmeye çalıştığım bakış açısıyla değerlendirildiğinde hızla mevcut suyu en iyi kullanabilecek bir kurumsal altyapıya, bir yeni e, politikaya, su politikasına mutlaka kavuşmalıdır. Bunun içerisinde tabii ki e, Sayın Özmen'in ifade ettiği gibi lavabo, mutfak ve banyolarda kullanılan suyun içme sularından ayrı olarak ikinci bir hatla kullanılması da mutlaka önemli bir yer tutacaktır. Ancak dediğim gibi genel politika talep yönetimine geçip verimliliği her iki tarafta da hem yönetimde hem kullanımda sağlamak olacaktır. Olmalıdır diye düşünüyoruz.
Dursun Bey, bir, bir cümle ekleyebilir miyim izin verirseniz?
Tabii bu ne demek?
<laughs> Yani bu söylediğinize ek olarak ben şöyle de ifade ettiğim bir sunumlarımda bir durum oluyor. Evet, aslında birey olarak, toplum olarak ve kurumlar, yani siyasi irade olarak üzerimize düşen bazı sorumluluklar, görevler yapabileceklerimiz var. Bu nedenle bu iklim değişiklikleriyle birlikte özellikle bireysel alışkanlıklarımızda değişikliğe gitmemiz gerekiyor. Toplumsal alışkanlıklarımızda de değişikliğe gitmemiz gerekiyor. Kurumsal alışkanlıklarımızda aynı sizin söylediğiniz gibi bu talep yönetimi olmadan e, su yönetiminin mümkün olamayacağını der gibi bu e, to, kurumsal alışkanlıklarımızda da bazı değişikliklere gitmemiz gerekiyor sanıyorum. Bunun üzerinde daha çok konuşmalı, daha çok çalışmalı, daha çok e, paylaşmalıyız diye düşünüyorum.
Yani bu, eğer bunları gerçekleştirmeyecek olursak Mehmet Hocam, yani Türkiye'yi kentler olarak geleceğe hazırlamaktan e, biraz uzak durursak, bakın e, gösterdim. Yani burada özellikle kentsel su yönetimi konusunda yetersiz kalacağımız gün gibi ortada.
Belli.
Ben onu öne çıkartmaya çalışıyorum ve burada kurumsal altyapıların desteklenmesi, e, personelin yeterli hale getirilmesi, bakın e, kentlerimizde su kanalizasyon genel müdürlükleri e, yatırım yapacak bütçeleri yok. Ben bunları daha detaylı anlatabilirim ama zamanımız bu kadar. O nedenle bütün bunları bir araya getirdiğinizde zaman çok hızlı geçiyor. on sene sonrasının Türkiye'sinde Kentlerin çok daha fazla bir nüfusla, hani kente göçü engellemek bunlardan en önemlilerinden bir tanesi olmalı.
Evet.
O da tarım politikalarını birlikte değerlendirmemizi gerektiriyor. Yani bileşik kaplar usulü ama o boyuta girmeden alınması gereken önlemler açısından sadece bu kadarını söyleyip bitireyim. Çok teşekkür ederim. Jeoloji Mühendisleri Odası'nı böyle bir konuda altyapıyı sürekli hale getirdiği için yine kutluyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, biz teşekkür ederiz. Ben hem şahsım adına hem tekrar kurultay düzenleyicileri ve oda adına e, size ve bütün katılımcılara, dinleyenlere, soru soranlara, e, katkıda bulunanlara teşekkür ediyorum. E, kısa süreli de olsa bence çok önemli mesajlar önemli yerlere gitmiştir. Ben öyle kabul ediyorum. Bu e, ülke, bu kaynaklar hepimizin. Dolayısıyla hepimizin tek bir derdi var. Geleceğe mümkün olduğu kadar en güzel şeklinde devretmek. Bütün çabamız, bütün kaygımız bu. Başka da hiçbir kaygımız olduğunu da düşünmüyorum. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Oturuma katkı veren e, Sayın Dursun Yıldız, e, Sayın e, Ali Ergin Duygu e, ve tabii ki moderatörler, e, arka planda e, olan arkadaşlarımız ve Şükran Hocama e, şahsım ve sizin adınıza da teşekkür ediyorum. Oturumu izninizle kapatıyorum. Tekrar bu tür şeylerde, konuşmalarda, oturumlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
İyi günler, sağ olun.